Geleceğin geçmişi değiştirebileceğini ya da kafamızdaki sarsılmaz nedensellik kurgusunun yıkılabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün standart fizik kurallarına meydan okuyan ve zamanda bir kırılma noktasını işaret eden şaşırtıcı bir deneyden bahsedeceğiz. Yakın zamanda gerçekleştirilen ve saygın bir bilim dergisinde yayınlanan bu deneyin sonuçlarına göre gelecek gerçekten de geçmişi belirliyor olabilir. Geleceğin geçmişi etkilemesi fikri bize bugüne kadar öğretilen, hatta bırakın öğretilmeyi, sezgilerimizin bile doğal kabul ettiği nedensellik anlayışını yerle bir edebilir. Daha ilk domino taşına dokunmadan sonuncusunun devrilebileceğini, hatta önce ölüp sonra doğabileceğimizi düşünmek bile akla aykırı geliyor. Ancak San Diego Üniversitesi'nden fizikçiler teorik tartışmaları bir kenara bırakarak tersine nedenselliği deneysel olarak ispatladıklarını öne sürüyorlar. Peki bu insanlar bu deneyi neden yaptılar ya da neyi ispatlamaya çalışıyorlardı? İşin özü, araştırmacılar neden böyle bir işe girişmişti? Bu deney özellikle geriye dönük nedensellik adı verilen bir fikri test etmek amacıyla tasarlanmış. Bu fikir, gelecekteki bir sonucun bir şekilde geçmişe doğru uzanarak mevcut koşulları ya da olayları etkileyebileceği olasılığını ortaya koyuyormuş. İşte bilim insanları bu ihtimalin gerçek olup olmadığını anlamaya çalışmışlar. Çoğumuz olayların yalnızca tek bir yöne, geçmişten geleceğe aktığını ve yaptığımız seçimlerin ancak gerçekleştikten sonra kesinleştiğini varsayarız. Bu düşünce bize doğal gelir. Ancak araştırmacılar burada gözden kaçırdığımız bir şeyler olabileceğini düşünüyorlar. Ortaya atılan iddia şu: doğa sonraki durumların önceki olayları ustaca yönlendirmesine izin vererek adeta bize bir oyun oynuyor olabilirmiş. Ve günümüzde gelişen ölçüm teknolojileri doğanın bu öncelikli oyununu artık açığa çıkarabilecek düzeye ulaşmış. Gerçekten çok iddialı bir yaklaşım. Hiç lafı uzatmadan nasıl bir deney tasarlandığına bakalım. Deneyin genel çerçevesi aslında oldukça sade. Kapalı bir sistem içinde yer alan L E D ışık kaynağı çalıştırılıyor ve foton yaymaya başlıyor. Ancak dikkat çekici olan şu, ışığın ne kadar süre açık kalacağı L E D çalışmaya başladıktan sonra belirleniyor. Fotonlar yayıldıktan sonra dedektöre doğru ilerliyor ve dedektör her bir fotonu tek tek sayıyor. Görünüşte her şey bu kadar basit ancak detaylara bakınca işler biraz karışacak. Bu sebeple adım adım somutlaştıra somutlaştıra ilerleyelim. Kullanılan düzenek oldukça sade ama son derece zekice düşünülmüş. Her şey siyah bir kutunun içine yerleştirilen bir ışık kaynağı ve bir foton sayıcı dedektörle başlıyor. Işık kaynağı olarak kırmızı renkli bir L E D tercih edilmiş ancak ışık doğrudan dedektöre ulaşmıyor. Önce bir bant filtre aracılığıyla zayıflatılıyor, ardından bir fiber optik kablo üzerinden dedektöre yönlendiriliyor. Dedektör ise gelen her bir fotonu ayrı ayrı algılayabilen son derece hassas bir sensör. Zaten ölçüm teknolojisinin geliştirilmesine dem vurulmasının sebebi de bu. Deney düzenine döndüğümüzde belirli zamanlarda bu L E D açılıyor ve yayılan fotonlar bu dedektör aracılığıyla sayılıyor. Aslında yapılan şey bu kadar basit ama sadeliğin altında evrenin en temel yasalarını sorgulayan derin bir düşünce yatıyor gerçekten. Aslına bakarsanız deneyin kalbi bu bahsettiğimiz L E D ışığının açılıp kapandığı sürelerin nasıl belirlendiğine dayanıyor. Işık belirli bir süre boyunca yanıyor, ardından kapanıyor. Ancak asıl ilginç olan şu: ışık yanmaya başladığında bu sürenin ne kadar olacağına henüz karar verilmiş olmuyor.
Bu karar ışık açıldıktan birkaç saniye sonra tamamen rastgele bir şekilde alınıyor ama gerçekten rastgele bir şekilde. Ve işte bu rastgeleliği sağlayan sistem de oldukça ilginç. Bilgisayardan tamamen bağımsız çalışan analog bir rastgele sayı üretici kullanılıyor. Bu cihaz özel bir sıvının içindeki ışık parlamalarını algılayarak elektrik sinyallerine çeviriyor ve bu sinyalleri kullanarak ışığın açık kalacağı süreyi belirliyor. Araştırmacıların böyle bir sistem tercih etmesinin önemli bir nedeni var. Gerçek anlamda temiz ve dış etkilerden bağımsız bir rastgelelik elde etmek. Çünkü bilgisayarların ürettiği rastgele sayılar aslında tamamen rastgele değil. Bunlar matematiksel algoritmalarla üretildiği için sözde rastgele olarak da ifade ediliyor. Ve bu deneyde gerçekten doğanın yansıttığı bir rastgeleliğe ihtiyaç var. Bu yöntem sayesinde yazılım tabanlı herhangi bir algoritmanın etkisi ortadan kaldırılmış oluyor. Böylece deneyin sonucunu etkileyebilecek önceden belirlenmiş örüntüler, bilgi sızıntıları ya da dış müdahaleler tamamen bertaraf edilmiş oluyor. Yani sistemin tesadüfilik derecesine doğa doğrudan kendisi karar veriyor. Gelecekte alınan bir karar geçmişteki fiziksel bir olayı etkileyebilir mi? Sorumuz bu ve bu soruya güvenilir bir yanıt verebilmek için kararın kaynağının mümkün olduğunca bağımsız ve saf doğadan olması gerekiyormuş. Deneyin ilk günü sade ama bilimsel açıdan son derece dikkatli planlanmış bir rutinle başlamış. Küçük bir laboratuvar odasında siyah bir kutunun içine yerleştirilen düzenek özenle hazırlanmış. İlk adımda sistemin düzgün çalıştığından emin olmak için ışık kaynağı altı saniyelik bir ısınma sürecinden geçirilmiş. Bu kısa hazırlık sürecinin ardından deneyin asıl bölümü başlamış. Işık kaynağı devreye girmiş ve dedektör her biri on bir saniye süren üç ayrı gözlem penceresi boyunca ışık kaynağından gelen fotonları saymaya başlamış. Yani toplamda otuz üç saniyelik bir ölçüm süreci gerçekleştirilmiş. Bu süreç deneyin en kritik aşamalarından biri çünkü burada yapılan ölçümler henüz gelecekte verilecek karar daha alınmadan önce gerçekleştiriliyor. Ve işte tam da bu noktada deneyin en kritik aşamasına geçilmiş. İlk otuz üç saniyelik veri toplama süreci tamamlandıktan sonra sistem henüz kimsenin bilmediği bir şekilde rastgele bir karar almış. Işık ne kadar süreyle daha açık kalacak? Bu karar daha önce belirttiğimiz gibi bir bilgisayar tarafından değil, özel bir sıvı içerisinde rastgele ışık parlamalarına dayanan tamamen bağımsız fiziksel bir cihaz tarafından verilmiş. Böylece sistem dışarıdan herhangi müdahale olmadan karar alabilmiş. Karar mekanizması dört olasılık arasından birini seçmiş. otuz üç saniyelik foton sayımını yaptıktan sonra ışık hemen kapanabilir ya da ışık iki yüz yirmi saniye, üç yüz otuz saniye ya da altı yüz altmış saniye daha boyunca açık kalabilir. Bu karar ise az önce sayılan otuz üç saniyelik ölçümden sonra verildiği için bilim insanları şunu sorgulamayı amaçlamış. Foton sayımı bittikten sonra ışığın açık kalma süresi, bu karar foton miktarını etkileyebilir mi? Deneyin bir koşumu sona erdikten sonra, yani Fotonlar gönderildi, sayıldı, ondan sonra bekleme süreleri işletildi. Akabinde ilk koşum bitti. Bundan sonra yüz seksen saniye ışık kapatılıyor, bekleniyor ve bu sürenin ardından her şey başa sarıyor ve aynı döngü tekrar ediyor. İşte şu ana kadar anlattığımız bu süreç tam üç yüz altmış beş gün boyunca aralıksız olarak devam ettirilmiş. Sonuç olarak sistem bu üç yüz altmış beş gün boyunca yaklaşık elli sekiz bin ayrı deneme koşusu yapmış. Gerçekten sadece deneyin yapılması bir yıl sürmüş. Tabi ister istemez devasa bir veri yığını elde ediliyor ama bu kadar veri bilimsel olarak yeterli olur mu? Araştırmacılar elde edilen sonuçların gerçekten anlamlı olup olmadığını değerlendirmek için bilimde sıkça kullanılan istatistiksel güven ölçütü olan sigma değerini kullanmışlar. Nedir bu sigma seviyesi derseniz? Genelde üç sigma seviyesi güçlü bir bulgu olarak kabul edilir. beş sigma seviyesi ise bilimsel kesinliğin eşiği olarak görülüyor. Örneğin Higgs bozonunun keşfi beş sigma seviyesinde duyurulmuştu. Ancak şu an CERN'ün hedefi altı sigma seviyesi. Bu deneyde ulaşılan ortalama değer ise dört nokta yedi sigma. Bu da sonuçların rastlantısal olma ihtimalinin milyonda birden bile az olduğunu gösteriyor. Makaleye göre araştırmacıların bu konudaki yorumu oldukça net. Çok denedik ve sonuçlar tesadüf olamayacak kadar düzenliydi. Ardından geleceğin geçmişi etkileyip etkilemediğini anlamak için detaylı analizler başlamış. Araştırmacılar bu verileri incelediklerinde sayım öncesi dönemde ölçülen foton sayılarıyla sonradan verilen kararlar arasında güçlü bir istatistiksel ilişki olduğunu fark etmişler. Peki bu elde edilen sonuç nedir derseniz, bu sonucu biz basitleştirerek biraz da düzleminden çıkararak somutlaştırmaya çalışalım. L E D ışık kaynağı çalıştıktan sonra eğer sistem ışığı üç yüz otuz ya da altı yüz altmış saniye açık bırakmaya karar verirse, bu karar alınmadan önce yapılan ölçümlerde foton sayısı genellikle kırk ile kırk bir arasında değişiyormuş. Ancak sistem ışığı hemen kapatırsa ya da sadece iki yüz yirmi saniye açık bırakırsa aynı dönemde yapılan ölçümlerde foton sayısı kırk bir ile kırk yedi arasında kalıyormuş. Bu rakamları temsil verdiğimi söyleyeyim. Hani konuyu somutlaştırmak adına bu şekilde yaptım ama kurulan model de buna çok benziyor. Üstelik bu düzenli farklılık tam elli sekiz bin deneme boyunca hiç değişmemiş. Ama iş burada da bitmemiş. Araştırmacılar bu retro nedensel yapıyı sadece gözlemlemekle yetinmemiş, bir de bunu matematiksel denkleme dökmüşler. Bu denkleme göre gelecekte ışığın ne kadar açık kalacağı bilgisi geçmişteki foton sayılarında küçük ama tutarlı izler bırakıyormuş. Yani doğa adeta gelecekte ne olacağını önceden ima eden sinyallerle geçmişe sızdırıyor olabilirmiş. Bu ne anlama geliyor derseniz, Asimov'un Vakıf serisinde geçen psikotarih kavramını hatırlayalım. Orada gelecekte yaşanacak büyük olayların matematiksel hesaplamalarla önceden tahmin edilebileceği öne sürülüyordu ve Bu bilgi geçmişi şekillendirmeye de yarıyordu. İşte Asimov'un bu bilim kurgu zekası günümüzde küçük ölçekte ve fiziksel düzlemde gerçeğe dönüşüyor olabilir. Peki deney yapan bilim insanları bu sonucu nasıl yorumlamışlar? Elde edilen bulgulara göre gelecekte verilen bir karar geçmişteki fiziksel bir süreci etkiliyor olabilir diyorlar. Yani sistemin ışığın ne kadar süre açık kalacağına dair t artı iki anında verdiği karar t anında başlayıp t artı bir anında biten foton sayım sürecini doğrudan etkiliyor gibi gözüküyormuş. Gerçekten de akıl alır gibi değil. Bu durum zamanın her zaman ileri aktığını ve nedenin sonuçtan önce geldiğini varsayan klasik nedensellik anlayışına gerçekten doğrudan bir meydan okuma. Bu fikri biraz daha gündelik bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki bir arkadaşınız size her gün rastgele bir saatte bir mesaj atıyor. Siz de bu mesajı almadan önce her gün kendinize bir kahve yapıyorsunuz. Mesajın içeriği sizin kahve yapma şeklinizi etkilemiyor. Çünkü kahve zaten mesajdan önce yapılıyor. Ama ilginç bir durum var. Bir gün fark ediyorsunuz ki kahveni ne kadar tatlı yapıyorsan kahveni yaptıktan sonra gelen mesajın içeriği o kadar uzun oluyor. Az şekerli kahve yaptığında ise mesajlar daha da kısalıyor. Oysa sen şekeri koyarken mesajın ne olacağını, ne kadar uzun olacağını bilmiyorsun çünkü mesaj kahveden sonra geliyor. İşte bu deneyde de olan şey tam olarak benzer. Işığın açık kalma süresi, yani gelecekte alınan karar, fotonların henüz o karar alınmadan önce nasıl davrandığını, yani geçmişteki fiziksel süreci etkiliyor gibi görünüyor açıkçası. Bu sadece mantıksal bir oyun değil, binlerce kez tekrarlanmış, sistematik olarak ölçülmüş ve denkleme dökülmüş bir gözlem. Ve eğer bu gözlem doğruysa evrenin zamanla ilgili kurallarını yeniden yazmamız gerekebilir. Videoyu beğendiyseniz şimdi sıra sizde. Bilimin sınırlarını zorlayan bu tür deneyleri daha çok kişiye ulaştırmak istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.